Biliyor muydunuz? Yüzyıllar boyunca Çinli balıkçılar balık tutmak için kuşlar kullandılar. Ne kadar havalı, değil mi? Şöyle düşünün. Şafak vakti, sessiz bir nehir, etrafı sisle kaplı. Balıkçılar tüylü ortakları karabataklarla birlikte teknelerinde sessizce süzülüyorlar. Bu inanılmaz kuşlar suya dalıp balık yakalıyor ve onları insan arkadaşlarına geri getiriyorlar. Peki, bütün bunlar nasıl oluyor? Karabatakların boynuna özel bir halka takılıyor. Bu halka balıkları yutmalarını engelliyor. Tekneye dönüyorlar ve balıklar toplanıyor. Bu sadece balık tutmak değil, nesiller boyunca aktarılan bir güven ve beceri dansı. Ancak bu eski gelenek hızla kayboluyor. Modern yöntemler onun yerini alıyor ve bu güzel geleneği tehlikeye atıyor. Bir dahaki sefere balık yemeğinin tadını çıkarırken, karabatakları ve bu eski sanatı öğrenmiş balıkçıları düşünün. Doğa olağanüstü değil mi?